Merhaba arkadaşlar. Yeni yıl yaklaşıyor. Yeni yılda biliyorsunuz asgari ücrete güzel bir zam beklentimiz var. Ama bir diğer taraftan muhalefet kanadı, işveren tarafı devletin asgari ücretten aldığı vergiyi artık düşürmesi gerektiğini belirtiyor. Arkadaşlar, bunun mütakibinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda bazı çalışmalar var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, asgari ücretten vergi alınmamasına yönelik çalışma yürütüldüğünü açıklıyor. Bu gerçekten güzel bir haber. Milyonlar bu haberle heyecanlanıyor tabii ki. 10 milyondan fazla asgari ücretle çalışan insanımız var. Eğer düzenleme yürürlüğe girerse zammın yanında maaşlarda bir artış daha yaşanabilir. Peki bu artış ne kadar olabilir? Hani 750-800 liralık bir net ve brüt asgari ücret arasında bir fark var. Bunun hepsi mi vergi olarak ödeniyor? Yoksa eğer bir vergi düzenlemesi yapılırsa ne kadarlık bir cebine asgari ücretlinin daha fazla para girecek arkadaşlar? Eğer düzenleme yürürlüğe girerse zammın yanında maaşlarda 214 liraya varan bir artış yaşanabilecek arkadaşlar. Örnek veriyoruz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarında asgari ücretin 3600 lira olarak el sıkışıldı. İşverenler, işçi tarafı ve devlet tarafı 3600 lira olarak belirledi. Eğer devlet bu 3600 liradan vergi almazsa en az 214 liralık ekstra bir asgari ücret zammı gerçekleşmiş olabilecek. Düşük para diye düşünmeyin. Asgari ücretlinin cebine 3600 lira yerine 3814 lira girmesi bizce çok şeyi değiştirir. En azından elektrik faturası, doğalgaz faturası, su faturası, internet faturası bunların içinden çıkabilir arkadaşlar. Gerçekten son 3 ay çok kötü geçti. Enflasyon aldı başını gitti. Dolar kuru 10 liraya dayandı ki dün gece 10 lirayı gördü arkadaşlar. Umuyoruz Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarında sadece işveren, devlet, vergi tarafı düşünülmez. Asgari ücretle de düşünülür. Çünkü ülkemizde asgari ücretle çalışan kişi sayısı gerçekten çok fazla. Bu oranı da düşürmemiz lazım. Sadece asgari ücretle çalışmak insanları ne yazık ki geçindiremiyor arkadaşlar. 214 liralık bir asgari ücrette ekstra artış hakkında yeni haberler gelirse sizlerle paylaşacağız. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu 214 lira yeterli olur mu? 3600-3700 liralık bir maaşın üzerine 214 lira sizce yeterli olacak mı arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.